Hiç kolay değil ama bilmiyorum. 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 Allah'ım, Allah'ım. Sen arkadaşlarımı getirdin. Allah'ım sen sabır ver.
Gene oldu.
Gerçekten doğru. İnsanlar doğru ölüyor. Bunu anladım. Doğru.
Görün adım, koş!
Kelime ölüyor, kelime yavrum. Bir de kimsenin kalplerini kırmazdın hiç.
Yerinde say! Hıt alır! Şehit bırak! Dikkat! Esas duruş! Sağa, sola, dön! Yerlerinize, baş!
Polis bunu arz ederim. Saygı duruşu, şehit polis memuru Cengiz Kuloğlu'nun kısa özgeçmişinin okunması, ruhu şad olsun. Şehit polis
Tepebaşı İlçe Emniyet Müdürlüğü Devriye Ekipler Amirliği'nde görevli kardeşimiz Cengiz Kuloğlu, on iki sıfır yedi iki bin yirmi günü görev başındayken meydana gelen elim trafik kazası sonucu ağır yaralanmış, kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak bugün şehit düşmüştür. Mesai arkadaşları tarafından çok sevilen ve amirleri tarafından her zaman takdir gören Cengiz Kuloğlu kardeşimiz, ömrünün yirmi sekiz yılını vatanın bütünlüğü, toplumun huzur ve güvenliğinin sağlanması, vatandaşın temel hak ve hürriyetlerinin korunması için harcamıştır. Nitekim gelen bir suç ihbarının incelenmesinden sonra başka bir göreve giderken meydana gelen trafik kazasında şehit düşmüştür. Biz biliyoruz ki şehitlik makamı peygamberlik makamından sonra gelen en yüce makamdır. Şehitlik hakka yürümenin en güzel yoludur. Şehidim, emanetlerim bizimdir. Devletimiz ve teşkilatımız daima ailenin yanında olacak ve onlara sahip çıkacaktır. Görevini fedakarca ifade ederken şehit olan kardeşimize ve tüm şehitlerimize şahsım ve teşkilatım adına Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve meslektaşlarıma başsağlığı ve sabırlar dilerim. Ruhu şad olsun.
Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhumun geride bırakmış olduğu evladı iyaline sabrı cemil ve ecri ceziller ihsan eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize göz diken düşmanlarımızı kahru perişan eyle. Birlik ve beraberliği. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Cengiz bunu yapmayacaktın baba. Cengiz'im yapmayacaktın. Direnecektin. <laughs> Ben yapamayan bir karım var diyecektin. <laughs> Ama Hakkım milyon kere helal olsun. Yerden göğe kadar helal olsun sana hakkım. Hakkım helal olsun. Hakkım helal olsun. Gelmedi, fotoğraftan mı bakacaksın? Fotoğraftan mı bakacaksın? Abla, abla, gel, abla, gel, hadi, hadi, gel, şöyle geçelim. Anne.
Yerinde say. Türk alın. Sağa, sola, dön. Yerlerinize baş var.
Oğlumuz bize emanet. Tamam mı Cengiz? Oğlumuz bize emanet. Okutacağım, mezun edeceğim. Senin huzuruna getireceğim, tamam mı? Bizi izle. Bizi izle. Bizi bırakma, tamam mı? Bizi izle.
Hadi o da yiyecek, hadi.
Bizi izle.
Hadi gel.